Evet arkadaşlar, Kedi ve Oyuncu'dan hepinize merhabalar. Bugünkü e, videomuzda Toribash beşi tanıtacağım size. Çoğunuz biliyorsunuzdur bu oyunu. Bu oyun eski bir oyun. Eski dediğim çok da eski değil, Godfather gibi bir şey değil yani. Oyunun konusu dövüş. Ama nasıl bir dövüş? Şimdi bizim e, vücudumuzdaki uzuvları kontrol ederek yaptığımız bir dövüş. Yani normal V'ye bas ilerle, işte X'e bas özel hareket falan değil. Değişik bir dövüş oyunu. Hemen oyunu tanıtayım size. Yani göstereyim. Free play'e bastık. Evet. Böyle bir ekran çıktı. Şu adamı bastım, C yaptım. Çünkü adamın beyaz olması lazım. Turuncu olduğunda vurduğumuz şey etki etmiyor fazla. Şimdi e, Google'da donanım haber forum nokta donanım haber nokta com slash m alt tire iki beş sekiz altı sekiz üç üç iki slash tm nokta htm. Tamam. Bu linki videonun altına atacağım. Ee, burada hareketleri gö- gösteriyor ama ben size yine de göstermek istedim video olarak. Yapamayan arkadaşlarımız olursa diye. Şimdi adamımızın sırtına dokunup C yap. C, tamam. Şimdi C olduğunda turuncu oluyor adamımız yani. Bütün uzuvları şey oluyor. Ne oluyor? Bakın. Bütün uzuvları holding oluyor. Beklemede gibi. Evet. <coughs> Sonra extend left ankle demiş. Ankle şurası. Extend'e alalım hemen şurayı. Right click, pardon, left click, click yaparak ayarlıyorsunuz. Extending oldu gördüğünüz gibi. Google'a giriyoruz. Left hip'i extend yapıyoruz. Hip de şurası. Hip. Şurayı contract yapıyorduk. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Contract yapıyoruz ama burayı. Burayı değil. Şimdi kolunu koltuk altına bir tekme atacağız büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle değil yani kesinlikle. Ee, yaptığınız hareketi tam olarak yani P'ye basarak şu şekilde oynatırsınız. Ve gördüğünüz gibi on bir bin yüz yetmiş altılık experience puanı geldi. Yani bu dövüşten kazandığım puan bu. Adamcağızın kolunu kopardı. Adamcağız dediğim bilgisayar zaten. Kolsuz bilgisayar oldu. Bilgisayar dediğim karşıdaki bilgisayar. Baya saçma oldu. Space bar to replay. Evet, oynatalım. Uuu. Evet, güzel bir tekme atmışız. Yani yaptığınızda bu şekil oluyor. Kan püskürme. İlginç olmuş şeyler. Şu imlecin olduğu kan, ha, kan kısmı. İlginç olmuş yani. Evet, bir daha free play diyoruz.
Bu arada Escape yani E S C'ye basarak ana menü açılıyor tüm oyunlarda olduğu gibi. Bazı oyunlarda farklı, yani bulamazsınız. E S C ile ana menüye giriliyor. İkinci hareketimiz spin. Takla atarak tekme gibi bir şey. Şu adamı yine şey yapalım. Evet. Bizim adamımız da C yapalım. Tamam. <coughs> Şimdi peklerimizi yani göğüs kısmını ne yapıyoruz? Contract mı? Evet. Contract pecs. Contracting pecs. Tamam. Sonra right rotate chest. Şurası chest. Right rotate geçtim yanlışlıkla. Heh, right rotating chest. İkincisi arkası e, turuncu, önü beyaz gördüğünüz gibi. Ten rengi. Relaxing lumber demiş burada. Lumber. Lumberjack. Bend, right bend yap demiş. Right bending, tamam. Extend A B C demiş. A B C'nin ne olduğunu anlamadım. Bel herhalde. Bel bölgesi. Extending yaptık, evet. Bir daha giriyoruz. <coughs> Sol hipimizi ne yap diyordu, bakmadım yine ya. Extend. Left hip. Sol hipimizi extending. İki tık, tamam. beş dakika oldu bu arada videom. Kesmeyeceğim videoyu da hiçbir yere. Extend. Yaptık. Nerede? Neredesin? Nerede lan bu? Contract right hip. Sağ taraftaki hip yani bacağımızın üst kısmı, baldırın üstü. Extend diyor değil mi? Extend mi diyor? Ne diyor? Contract diyor, biz neler yapıyoruz? Saçmaladık. Contract, evet, tamam. Contract right hip. Sağ taraftaki knee yani diz kısmını contract yapıyoruz. Knee. Belki de knee ben söyleyemiyorum yani dizi İngilizce. Bakayım nasıl olmuş hareketimiz, yandan bakınca görüyor ne yapacağı. Evet. Yapma be şunu. Evet. Şimdi Bir kere space'e bas. Space'e basarsak ise P'deki gibi olmuyor. Şöyle oluyor. Yani yarım hareket, kesik bir hareket yapıyoruz. Space'e bastıktan sonra right shoulder'ı lower yapıyoruz. Right knee'yi de extend yapıyoruz.
Gelinlik üç yüz
Right shoulder şurası değil, burası.
İki yüz de damatlık eder. Oldu beş yüz.
Yine unuttum abi, nasıl bir hafıza var.
Bin lira da düğün salonu desen.
Hiç güvenmiyorum hafızama. Lower. Evet.
Yarın bin lira da balayına gitsin.
Lower yapıyoruz. Evet.
Kesin. Fotoğrafçısı,
Aa, biz yanlış yaptık abi.
Abi benim müdür olmam lazım acil.
Evet, düzeldi. Tamam.
Ne diyorsun oğlum? Abi yarın
Lower, tamam. Right shoulder lower.
Ben aylardır burada istemiyorum.
Demin bir mallık yaptım. Shoulder yerine
Kurban olayım sana ya.
peki yaptım. Yani göğüs kısmını, göğüs kaslarını.
Yarım elma sözlü yazarı var ya. Jübide'nin şeyi.
O yüzden yani içine ediyordum hareket.
Yanında işe başlamış. Hem de danışman olarak.
İki hareket göstereceğim bugün size.
Yok vallahi
Extend yapıyoruz knee'mizi. Knee'miz
Sanal ortamda.
extend. Tamam, P'ye bas.
Yalan söylüyorlar oğlum.
Uuu.
Olmuş gitmiş üniversite bitirmiş.
Çok pis yerine vurdu yalnız. on bin iki yüz yetmiş puan geldi Cem Boss'a. Yani benim karakterime. Evet arkadaşlar, Kedi ve Oyuncu'dan bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.